Efendim iyi günler, merhabalar. Bir Hayat, Bilim, Siyaset programında daha sizinle birlikteyiz. Üsküdar Üniversitesi'nin değerli öğretim üyesi, siyaset bilimci Profesör Doktor Mithat Baydur ile birlikte bu yılın son programında konuşmamıza başlıyoruz. Hocam yılın son programı dedim, hemen de aklıma böyle bir zaman kavramı geldi. Ve yıl bitiyor, yeni bir yıla gireceğiz. Bu yılı artık eskittik, eski yıl gidiyor, yeni yıl geliyor. Bu birebir şimdi bende zamanı çağrıştırdı. İsterseniz biz zamanla başlayalım bu işe.
Evet, başlayalım.
Ne dersiniz?
87 falan olabilir ya da 86. 31 Aralık'ta dersler yapılır bilirsiniz bizim, yani yılbaşı günü de iş günüdür, yarım gündür.
Evet. Yarım gün değildir. Herkes onu yarım gün bilir ama öyle değildir.
Evet, dinleyenler de duymuş olsunlar, yarım gündür, tam gündür. Herkes kamu kurumları, herkes bankalar açıktır. Ertesi günü malumunuz olduğu üzere tatildir. Yine öyle bir dersteydik. İşte ders bitiminde herkes birbirine işte iyi yıllar falan diyor. Hocam yeni yıl geldi, ne yapıyorsunuz diye sordu kızın bir tanesi Yalçın Koç'a. İşte Yalçın Koç'un cevabı aynen şöyle. Ne geldi? Yeni yıl geldi hocam dedi. Gelen giden bir şey yok aslında. Siz öyle zannediyorsunuz dedi. Çok hoşuma gitmişti bu. Yani buradan aslında bizim bu Kant'ın söylediği gibi, Immanuel Kant'ın, insan zihni kategorilerle çalışıyor. O kategorilerden süzülenleri bilgi olarak değerlendiriyor. Aslında bizim dilimlememiz kendimize. İşte dünya güneşin etrafında işte 12 ay önce biz bir sene diyoruz. Ay'a göre farklı, bir başka gezegene göre farklı. Tabii ki universal, evrensel bir şey değil bu. Ya bizim zihnimizin kategorik düşünme biçimlerinden biri bu zaman konusu. Tabii ki böyle bir zaman deyince zamanla ilgili çok şey de söylenilebilir. Hani Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında gibi ya da Luis Aragon'un İspanyol şairi zaman sensin sevgilim diyor.
Hı hı.
Yani sevdiği insana göre zamanı ayarlıyor. Hatta siz daha iyi bilirsiniz. Einstein'ın bu hani zamanın izafiyet teorisiyle ilgili çok güzel bir benzetmesi vardır.
İzafiyet teorisi.
İşte sormuşlar bir gün Einstein'a da zaman izafiyet teorisini. Ne söylesem anlayamazsınız demiş. Ama ben size çok yani değişik bir örnekle size bunu söyleyeyim. Çok sevdiğiniz birisiyle veya sevgilinizle deniz kıyısında bir bankta oturuyorsanız o bir saat size bir dakika gibi gelebilir. Ama ben sizi kızgın bir soba üzerine oturtursam o bir dakika bir saat gibi gelebilir.
Evet.
İşte budur demiş artık anlayanı. <laughs>
Yani izafiyet teorisinin çok güzel bir <laughs> açıklaması basit dilde belki ama Galiba zaman çok da tartışılan bir kavram.
Tabii.
Yani zihin ekseninde de tartışılıyor. Bizim mesela fen bilimlerinde zaman ve mekan kavramı vardır.
Evet.
Bağımlılık yapan maddeler ya da sinir sistemini etkileyen bazı maddeler zamanı ve mekanı değiştiriyor. Beyinde bu şekilde bir değişiklik yapıyor. Belki de onların kullanımını böyle bir merak da bir cazip hale getiriyor olabilir ama acaba zaman neye göre değişiyor? Mekan değişikliğini anlayabiliyoruz ama zamanla ilgili durum şu anda çok tartışmalı hocam.
Evet.
Einstein'ın bu meşhur izafiyet teorisini de tartışıyor insanlar. Onun üzerine çok farklı şeyler yapıldı. Eskiden biliyorsunuz atoma kadar bölünebiliyordu parçalar. Atomdan sonrası asla parçalanamaz, bölünemez deniliyordu. Şimdi atom da bölünebiliyor. Bir kuantum teorisi var.
Bölünebiliyor.
Şimdi kuantum teorisi kuantum zamanını da öbür taraftan gündeme getirdi ama biz hep şunu iddia ediyoruz ya, mutfağında yemeğini yapmakta olan hanımefendi de bizi izlesin, biraz bilimden hayata dair bir şeyler öğrensin diye. Ben bunu böyle fiziksel bir takım fizik yasalarının içine boğarak anlatmak istemiyorum zamanı ama galiba zamana biraz şöyle yaklaşmak gerekiyor. Hocanızın dediği çok doğru. Aslında gelip giden bir şey yok işte, bir devamlılık var. Sürüp gidiyor ve bir şeye göre bir kriter koymuşuz işte. 48 saatte bir gün olabilirdi. 3 günde bir, 3 günlük bir süreç de bir gün olabilirdi.
Tabii.
Nitekim işte uzayda gezegenler arası falan bu şeyler değişebiliyor. Ama galiba zamanı nasıl yaşadığın ve galiba biraz da zamanın ne getirdiği size ve zamanın size getirdiklerine sizin nasıl adapte olabildiğiniz veya onun getirdiklerini nasıl anlayabildiğiniz çok önemli. Çünkü zamanı şey kabul edersek eskiden bugüne ve buradan da ileriye doğru bir projeksiyon yaparsak ne bileyim işte bu şu cep telefonu yoktu.
Tabii. Evet.
Ben bilgisayarımı bunun içinde taşıyamıyordum. Sonra bu geldi. Eski çağlarda bir takım veya çok da eski olmayan yıllarda bazı hastalıkların tedavisi yoktu. Şimdi var ama onun yerine başka hastalıklar var. İşte ulaşım değişti, insanların ihtiyaçları değişti. Zaman bize ne getiriyor hocam acaba?
Tabii. Bu 1995 ya da 96 olması lazımdı. Bu bizim Boğaziçi Üniversitesi'nde ben felsefe okurken Hegel'de görmüştük. Zeitgeist diye bir kavram vardı. Zamanın ruhu diye biz tercüme ediyoruz.
Zamanın ruhu, evet.
Ben bunu 96 ilk kez Türkiye televizyonlarında kullanmıştım. Sonra bol miktarda kullanılır oldu ama ilk kullanımı bana aittir, onu söyleyeyim. Ve çok da tuttu zamanın ruhu. Şimdi bol miktarda kullanılıyor.
Zamanın ruhu aslında biraz da böyle bir sosyal bilimlerde Thomas Kuhn'un paradigmalarına benzetirim ben, paradigma modeline. Yani aslında sizin söylediğinizle o kadar çok örtüşen bir şey ki bu. Mesela bir teori, belirli bir zaman ve mekan koordinatlarında, belli bir toplumsal ve sosyal dinamikler çerçevesinde var olan elinizde edindiğiniz ve kuşandığınız veri tabanı hacminde dünyaya ve evrene dair ya da sosyal bilimlerde insan ve topluma dair sizin bütün bir değerlendirmeleriniz ve teorilerinize bir üs, bir zemin teşkil ediyor. Fakat aynen söylediğiniz gibi o kadar çok inputlar, girdiler geliyor ki ister sosyal bilimlerde olsun, ister fen bilimlerinde olsun bir süre sonra sizin elinizdeki model ya da teori bunları bir şeyler açıklamaya yetmiyor. O zaman böyle bir yine termodinamikten ödünç almaya başlayalım bir kavramı.
Hı hı.
Entropi, patinaj yapmaya başlıyor ve yeni bir modele ihtiyacınız oluyor. İşte Kuhn ona yeni bir paradigma ihtiyacı doğuyor. Yeni bir paradigmaya geçiyorsunuz. Dolayısıyla bunlar değişebilirler. Yani elimizdeki bütün teoriler, açıklama modelleri aslında belli bir zaman ve mekan koordinatlarına şamil şeylerdir.
Hocam o kadar güzel bir noktaya temas ettiniz ki, şimdi bizim fen bilimleri alanı açısından bu işin önemi şurada. Aslında bunu sosyal ve fen diye ayırmak o kadar saçma bir şey ki bilim bilimdir.
Evet.
Yani bunun ve fen bilimlerinin doğru yapılabilmesi için felsefeye ihtiyaç var hocam. Siz herhangi bir buluşu, bir keşfi veya bir araştırmayı felsefesini anlamadan, felsefesini yapmadan yapamazsınız. Laboratuvar başarısı için işin felsefesini de yapmak gerekiyor. Tartıştığınız veya savunduğunuz fikirlerin felsefesini de yapabilmek gerekiyor. O yüzden bu ikisini birbirinden ayırmamak gerekiyor. Bence ikisine tek bir bilim olarak bakmak gerekiyor. Çok önemli bir şey yakaladım demin sizin söylediğinizden. Bu zaman dediğimiz şey sanıyorum bilimin de başına bela. Yani bugün bir takım kavramlar var. Biz bu kavramlarla yürüyoruz. Doğrularımız bunlar. Ama zaman bize bir takım farklı açılımlar, farklı yenilikler getiriyor. Belki bizzat bilimin kendisi bunları araştırarak buluyor. Fakat kendi kendini de feshedebiliyor. Bir takım teoriler tarihe gömülebiliyor, bir takım yanlış inançlar değişebiliyor, onun yerini yenisi alabiliyor.
Evet. Evet. Çok doğru.
Ama çok önemli bir şey daha buyurdunuz. Ne kadar katılırsınız bilmiyorum benim söylediğime ama Yeni bir çağda, bugün mesela, bugün biz bir konuyu yanlış, eskiye göre yanlış diyoruz.
Estağfurullah.
Neyi yanlış diyoruz? Bizim alandan somutlaştırayım. Efendim, tüberküloz tedavisinde antibiyotikler yoktu. İşte ateş düşürülmeye çalışılıyordu. Bir takım semptomatik, işte belirtiye yönelik tedbirler alınıyordu. Peki yanlış mıydı onlar o zaman? Bence o zamanki doğrulardı onlar. Ve o doğruların yerini daha available, daha düzgün şeyler aldığı için şimdi biz onlara yanlış diyoruz ama geçmişteki şeylere de galiba yanlış demek de çok iddialı hocam.
Tabii.
Yenileştikçe tamam yenilik geliyor, yeni şeyleri, yeni argümanları kullanıyoruz ama her şey, her kavram savunulduğu zamanda, savunulduğu yerde belki de doğru. Ama bilimin heyecan verici tarafı da bu. Hiçbir şey sabit kalmıyor. Her şey değişebiliyor galiba.
Değişebiliyor. Her şey değişiyor.
Galiba zaman ve değişim, değil mi? İki önemli kavram.
Tabii ama Heraklitus milattan önce 6. yüzyılda söylemiş biliyorsunuz. Sonra uzun bir o diyalektik sürecin, diyalektiğin babası diyorlar. Aynı nehirde iki kez yıkanamazsın.
İki kere yıkanılmaz.
Ne sen aynı sensin ne de nehir aynı nehir. Her dakika akıyor. Yani bir dakika önce akan su aynı su değil. Sen de bir dakika sonra aynı sen değilsin. Çünkü bir dakika daha fazla yaşlandın. Bu çok önemli. <laughs>
Hocam o kadar güzel bir şey söylediniz ki azıcık zamanınızdan çalarak Heraklitus'un yanına ben bir de tıbbın babası Hipokrat'ı koyayım o zaman.
Estağfurullah.
Hipokrat bugünkü anlamda beyni ta o yaşadığı dönemde tarif etmiş, biliyor musunuz? Ben derslerimde kullanıyorum. Hipokrat'la başlıyorum. Anlatacağımız her şeyin cevabını vermiş aslında. Hipokrat tarafından verilmiş bunlar. Ama bazı kavramlar da, ama bir taraftan da laftan lafa geçiyorum. Aristo da aslında duygu ve düşüncelerin kalpten oluştuğunu söylemiş. Şimdi Hipokrat'ın söylediği duygu ve düşünceler beyinden oluşuyor. Ama bu Aristo'nun şeyi o kadar yerleşmiş ki toplumda hala kalpten sevmekten bahsediyoruz. Sevgililer gününde kalp desenli hediyeler veriyoruz.
Tabii.
Kimse beyin desenli bir şey vermeyi düşünmüyor.
Tabii sevgili hocam ama şimdi Aristoteles ya da Aristo dediğim zaman çok da yabana atmamak lazım. Yine milattan önce 6. yüzyıldan aşağı yukarı Newton'a kadar, yani 1600 yıllara kadar, 1600, 600 da 2200 sene bütün öğretileri kimse dokunamıyor.
Öğretilerine kimse dokunamamış.
2200 sene Aristo'nun penceresinden dünyayı ve evreni açıklıyorlar. Bu çok önemli, 2200 sene kalabilmek, ama bu da şunu gösteriyor.
Hı hı.
Değişimin ivmesi değişti sevgili hocam.
Ha.
Değişimin ivmesi değişti.
Bu çok önemli bak.
Tabii. Şimdi mesela bakıldığı zaman 100 yıl başında, yani 1900'lerde yani saatte en baba hızlı giden trenin saatlik hızı 40 kilometre falan. Bugün saatte 350-400 kilometre hızdan bahsediyoruz. Yani değişim hep var ama değişimin ivmesi değişti. Mesela 1900 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Los Angeles, San Francisco, New York, Nebraska, Nevada dahil trafiğe kayıtlı araba sayısı 13 bin.
Evet hocam.
Fransa'da 1900 yılında trafiğe kayıtlı araba sayısı sadece 3 bin. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu nasıl bir yüzyıldır ki 1900-2000 arası bu bütün bir insanlık tarihi boyunca olan değişimin neredeyse 3-4 katı daha fazla bir değişim oluyor. Bu çok büyük bir yüzyıl. Büyük bir yüzyıl yani.
Siz şu anda psikiyatri alanının önemli bir sorununa da aslında cevap veriyorsunuz hocam. Şu ivmeyi yakaladınız ya burada, ivme çok arttı. Değişkenler, değişim çok hızlandı artık. Aristo bir laf söylüyor, 2200 yıl buna itiraz için veya bunun değişebilmesi için ağır ağır gidiliyor. Günümüzde bir günde teoriler, hipotezler çok çabuk bir şekilde ortaya konuluyor bilim dünyasında.
Değişim.
Çok baş döndürücü bir gelişme var. Hadi bilim dünyasından yaşadığımız hayata dönelim. Bugünkü gençler çok fazla dış uyaranla karşı karşıya. Bizim zamanımızda bir komik bir şey anlatarak <laughs> gitmeye çalışayım.
Tabii, tabii.
Mahalledeki kız kutsal kavramdı. Yani öyle yan mahalleden geçerken cama çerçeveye bakarsan o mahallenin abisi bizim mahallenin kızına bakıyorsun diye seni hacamat ederdi yani, döverdi. Ve bunun için de işte filanca yerde bakmış falancaya, bu önce dedikodu olarak yayılması gerekiyor kulaktan kulağa. Sonra bir punduna getirip seni sıkıştırıyorlar bir yerde. Böyle bir organizasyon için bayağı bir çaba sarf etmek lazım. Şimdi böyle bir organizasyonu ne kadar sürede yapabilirsiniz hocam? Şu cep telefonunun içerisinden çok çabuk bir şekilde örgütlenip hızlı bir şekilde bu yanıtı verebilirsiniz. Ama bu aynı zamanda çok fazla dış uyaran getiriyor insanlara ve bu çok fazla dış uyarana adapte olma zorunluluğu ortaya çıkıyor. Şimdi deniliyor ki dikkat eksikliği ve hiperaktivite problemi görülüyor çocuklarda. Neredeyse bütün okul çocuklarına yaygınlaşıyor. Şimdi erişkinlere de yaygınlaşıyor. Bence o dediğiniz çok önemli. Zamanın ivmesine herkes aynı ölçüde intibak edemiyor, adapte olamıyor ve dış uyaranlar çok fazla olunca da galiba insanoğlu bunun altında kalıyor ve bunun neticesi de işte bu depresyonun, anksiyetenin, panik atakların, dikkat eksikliği bozukluklarının falan artması gibi karşımıza çıkıyor diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii bu bizim bir takım ahlaki kaideleri, yani ölçütlerimizi, adab-ı muaşeret kaidelerini ya da manzumelerini de derinden sarsıyor. Yani böyle bir değişime tanık olmak, Da çok heyecan verici, aynı zamanda hayal kırıklığı yaratıcı oluyor. Yani bütün bunlara karşısında direnç gösterebilmek, ayakta kalabilmek, bunları gözlemleyebilmek olağanüstü de bir sizin çaba göstermenizi gerektiriyor. Şimdi ne demek istiyorsunuz hocam diye sorabilirsiniz. Mesela benim küçüklüğümde de ilk gençliğimde Göksel Arsoy Belgin Doruk'a aşık olduğunda bunu söyleyemezdi direkt. Yanından geçerken derlerdi ki ona akıl verenler bir gül ya da mendil bırak, o anlar. Hemen ayaklarının dibine ya bir çiçek ya da bir mendil bırakırdı. Sonra bir 20 yıl geçti. Kadir İnanır Hülya Avşar'ı zorla kaçırmaya kalktı. Şimdiki dizilerde de bakıyorum. Yani erkek kıza diyor ki bu aralar kiminle çıkıyorsun diyor. Şimdi bak, bu aralar kiminle çıkıyorsun? Yani birisiyle bir beraber olmak bir aralığa özgü bir şey. Bir zaman aralığı için özgü. Yani çok uzun sürerse onlar da şaşıracaklar. Sadece bu aralar kiminle çıkıyorsun? Böyle bir şeye geldi. Bütün bunlar 35-40 sene içerisinde oluyor. Yani bu sosyolojik olarak da günlük hayatımızda tanık olduğumuz bu değişimin boyutu da çok travmatik bir şey.
Ve gittikçe de hızlanıyor. Ve gittikçe de hızlanıyor. Madem Göksel Arsoy, Belgin Doruk'tan girdiniz, ben o kadar eskiye gitmeyeyim ama benim lise yıllarımda Güzin abla vardı.
Evet.
Güzin ablayı da tanımayan yoktur herhalde. Yani Güzin ablaya yazılırdı bir takım problemler ve postayla gönderilirdi.
Evet.
Daha sonra da gazeteden o gazete takip edilerek rumuzlardan acaba Güzin abla bu probleme ne cevap vermiş diye bakılırdı. Şimdi her şey <laughs> internette, Google'a sorabilirsiniz, yani bir sıkıntınız varsa direkt Google'dan sorunu çözebilirsiniz herhalde.
Evet.
Hatta Google'da çalışan eminim Güzin ablalarda vardır.
Evet.
Ha geçen gün dikkatimi çekti. Bizim hanım kahveyi içmiş, kapattı falan. Herhalde dedim bana fal baktıracak. Yok, hanım bana fal filan baktırmadı. Bir şırak diye bir ses geldi. Ne oldu filan dedim. Cep telefonuyla şeyi çekiyor. Falı çekiyor. Ne yaptın sen şimdi? Bunu dedi fal merkezine gönderdim. Biraz sonra drink wrong bir ses. Hanım açtı. Falını okudu. Bayağı da böyle tutarlı, gayet güzel cümleler yani. Dört dörtlük bir fal. Bunu fal hizmeti için artık falcı bacıya ya da işte konuşmalarda böyle günlerde filan birilerinden rica etmeye gerek yok. Hanımlar çekiyorlar, yolluyorlar. Yani sosyal hayatımızın içine çok değişik boyutlarda bu zaman ivme girmiş durumda.
Tabii.
Her şey çok hızlı.
Arama motorundan, Google'dan derdine derman, deva arıyor insanlar.
Evet.
Şimdi bu bir iletişim eksikliği, iletişim bozukluğu da getiriyor değil mi sevgili hocam kişisel hayatta? Bir karikatür gördüm, onu ben söyleyebilir miyim? Sonra siz devam edin.
Lütfen. Tabii, tabii.
Şimdi tanışmışlar kızla erkek. Buluşalım, konuşalım biraz diyorlar. Dertleşecekler, daha samimi bir ortam gözetiyorlar. Neticede deniz kıyısında bir bankta buluşuyorlar. Hiçbir şey konuşamıyorlar.
Yani konuşacak bir heves, bir istek, bir dinamizm yok. Oğlan kıza ne diyor biliyor musunuz? Bu böyle olmayacak, hadi gidelim de evden chatleşelim diyor. Ya bu korkunç bir şey.
Harika.
Korkunç bir şey.
Bu bir bağımlılık türü aynı zamanda da tartışılmakta ama deminki sözünüzde bu hız, bu sürat, çok fazla artık bilgi var. Peki başka bir sorun yok mu burada? Bence en büyük sorun bilgi kirliliği var. Yani karşımızda geniş bir okyanus var, geniş bir havuz var ya da ne derseniz deyin ama bunun içinde doğru bilgiler de var, yanlış bilgiler de var. Peki nereden bilecek Google'a yazan bir problemimi yazdım. A problemimi nasıl çözebilirim? Yazdım. Bir sürü şık geliyor. Onlarca sayfa değişik görüşler, şeyler var. Acaba hangisine güveneceğiz? Hangisini alacağız? Bu da çok önemli bence. İnternetteki bilgi kirliliği de ciddi bir sıkıntı şu anda bence.
Tabii. Biraz önce bu felsefeden falan filan söz açıldı da sevgili hocam. Şimdi bu bizim dramatik olan şeylerden bir tanesi de kendimize özgü bir felsefe terminolojisi, bir felsefe dili geliştiremedik.
Türkiye için konuşuyoruz.
Türkiye için tabii tabii. Yani bu tabii Türkçe bir felsefe dilinin, bir terminolojisinin eksikliğinin hissedilmesi, Türkiye'deki felsefe geleneğinin olmamasıyla bağlantılı. Gerçi 2. Abdülhamit döneminde Hikmet adı altında bir takım felsefe derslerinin okutulduğunu falan biliyoruz biz ama maalesef önemli bir felsefe geleneği, yani düşünme, özellikle analitik felsefe, analiz edebilme, buradan çıkarımlarda bulunma, analitik düşünme gibi bu tür tradisyonlar Türk toplumunda yok. Dolayısıyla yabancı kaynaklara bağlı, özellikle İngilizce terminolojisine çok bağlı kalmak durumunda. Bunu felsefe okuyanların mutlaka aslında İngilizce yanında Almanca da okuması lazım ama hani daha evrensel bir dil, daha çok yaygın olduğu için İngilizceyi çok iyi öğrenmeleri lazım. Şimdi buradan da şuna geliyorum ben. Şimdi iyi öğrensin diyeceksiniz ama bir türlü de bir İngilizce, biz bu üniversitelerde hazırlık okuyor. 4 yıl aynı bölümde. Mesela İngilizce ekonomi okuyor çocuk.
Evet.
Bakıyorsunuz sonra TOEFL'a giriyor, iyi puan alamıyor. İşte ne bileyim ben Amerika Birleşik Devletleri'nde belki Ivy League olmasa da top 20 okulda başka üniversitelere giriyor. Sonra burada gelip bir bürokrat oluyor. İşte İngilizce bildiğini ispat ederse ya da akademisyen oluyor. Böyle bir puan falan veriliyor. Bir bakıyorsunuz işte hazırlık dahil Amerika Birleşik Devletleri'nde yüksek lisansları 6-7 senesi geçmiş. 86, 84 gibi notlar alıyor. Yani böyle 90'ı dahi aşamıyor. Böyle bir İngilizceyi öğrenebilmede, İngilizceyi içselleştirmede de bir problemimiz var bizim.
Hocam İngilizceyi içselleştirmede mi bir problem var acaba, yoksa ifade etmekte bir problem mi var? Ben şimdi siz bunları anlatırken çok farklı yerlere gittim ve aklıma farklı anılar da geldi öbür taraftan. Şöyle bir şey mesela aklıma geldi şimdi, hani hemen aklıma geldiği için sizinle paylaşayım.
Tabii buyurun.
Mesela siz bunu nasıl yorumlarsınız acaba? Bir kongreye katılmıştım, uluslararası bir kongre. Çok kalabalıktı ve çok ünlü bir kişi de konuşma yapmıştı. Bu ünlü kişinin konuşmasının ardından kenarlara böyle mikrofonlar koymuşlar. Kalabalık içinden insanlar gidip mikrofonların arkasına bekliyorlar. 5-10 tane mikrofon var böyle. Ve oradaki oturum başkanı siz, siz dedikçe insanlar sorularını soruyorlar. Önümden bir hanım kız kalktı gitti. Eline de yazmış bir şeyleri de. Kah elinden okuyarak ama okurken çok heyecanlı. Eli böyle sallanıyor şeyde, dikkat ettim.
Hı hı.
Sesi de titreyerek ama doğru bir şey sordu ve çok da ilgili bir şey sordu. Yani anlatılan konuyla da çok da ilgili bir şey sordu. Ve sonra heyecanla geldi, yanakları falan al al oturdu ve adamın cevabını dinlemeye başladı. Karşıdaki konuşmacı ona cevap veriyor.
Hı hı.
Fakat tam arka sağ çaprazımda da iki tane Türkçe konuşan arkadaş var. Hani Türkçe kulak misafiri oldum ister istemez Türkçe konuşulduğu için. Şimdi mır mır yanındaki ne diyor? Ya diyor, kalktı soruyu sordu ama <laughs> orada diyor eti yanlış yere koydu. O öyle mi sorulur? Onu ben diyor pasif voice'la aslında sorması lazımdı bu soruyu falan. Ya adam anlamış. Cevap vermeye çalışıyor. Eksiği fazlası olabilir. Ben şimdi buradan şuna gelmeye çalışıyorum. Bizde bence bir İngilizce konuşma kompleksi var. Veya İngilizce kompleksi var. Ve bu kadar başka bir toplumda ben görmedim. Ben Amerika'da bir yıl kaldım. Çeşitli ülkelerin insanları vardı bulunduğum Teksas Üniversitesi'nde ve birçok konferans dinledim hocam. Birçok seminer dinledim. Bazılarını hiç anlamadım. Hatta bir Japonya'dan gelen, Uzak Doğu'dan gelen bir konuşmacı konuşmasının bir yerinde böyle geldi. Onların aksanları da kötüdür biliyorsunuz. Durdu durdu düşündü, çıkaramadı adam. Herhalde Japonca konuştu bir süre, <laughs> anlattı. Sonra tekrar devam etti. Ama hiç kimse onu kınamadı, eleştirmedi, üstünde durmadı. Herkes anladığı kadarını anladı, sorusunu sordu vesaire. Biz de galiba İngilizceyi mükemmel konuşma, yani ana dili İngilizce olan biri gibi İngilizce konuşma kompleksi var. Halbuki bu olmamalı.
Hayır, bence şey hocam, yani o öyle bir şey zaten Türkiye'de çok bence azdır ama böyle işte bir miktar bunu İngilizceyi işte dışarıda öğrenmiş ya da Türkiye'de İngilizce eğitim yapan üniversitelerden mezun olmuş insanların böyle araya dertlerini anlatırken böyle bir Frenkçe, yani işte batılı İngilizce kavramlar, kelimeler sıkıştırarak aslında böyle çok daha entelektüel, yani toplumla arasına bir mesafe koyma gibi bir kaygıları var. Hele gerçekten kendi emsallerinden daha iyi bildiğini falan düşünüyorsa ya da çevresinden ona daha iyi bildiğine dair bir telkinde bulunuyorsa ona bir üstünlük bir duygusu, daha diğerlerine böyle bir tepeden bakma duygusu veriyor ki vahim olan bu. Çünkü bunun ne sosyal bilimlerde ne de fen bilimlerde aslında işe tarar bir yararı yok.
Evet.
Kendi kendini tatmin etmekten başka.
Hocam bu söylediğiniz işte tam da kompleks dediğim şeyi yaratıyor.
Ha, tabii tabii ona doğru.
Belki kompleksten yanlış bir izlenim vermiş olabilirim.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Gençlerde böyle bir kompleks oluşuyor.
Tabii. Tabii.
İlla iyi İngilizce konuşmak, mükemmel İngilizce konuşmak ya da İngilizce konuşurken bir hata yaparsa eğer alay edileceği veya onun aşağılanacağı ile ilgili.
Evet.
Burada başka bir konu var hocam. İngilizce kabul ederiz değil mi? İkimiz de bu konuda mutabıkızdır. Eskiden Fransızcaydı galiba bir dönem.
Tabii. Yani Osmanlı döneminde, yani özellikle Tanzimat sonrası, müsaade ederseniz hemen orada kısa bir şey söyleyeyim.
Yani tabii, estağfurullah.
Mesela bu bütün Tanzimat edebiyatı bu söylediğiniz tiplerin eleştirisiyle müteşekkil bir edebiyattır.
Buyurunuz.
Felatun Bey'le Rakım Efendi, işte araba sevdası gibi falan.
Aynen.
İşte mesela bu Felatun Bey Pera'da oturur. Mutlaka bir elinde bir Fransızca gazetesi vardır. Başlığı da oradan gözüksün diye. Muhtemelen Le Monde ya da Le Figaro gibi bir şeydir.
Hı hı.
İşte Fransızca konuşmasına Fransızca kelimeler falan sokuşturarak bir avam havas ayrımı dediğimiz, yani avamın üzerinde bir havas sınıfına dahil olduğunu gösterir ki Türkiye'nin aslında neredeyse 200 yıldır aşamadığı problemlerden bir tanesidir bu.
Ciddi problemlerden biri.
Fakat daha sonra bu işte bu bütün o Keçecizade, Fuat Paşa, Ali Paşa, Mustafa Kemal, yani Cumhuriyet'in ilk kurucuları, Harbiye Mektebi'nde, Lozan'da İnönü'nün işte Fransızca konuşması, Doktor Rıza Nur'un Murahhas Heyet'ten Lozan'da hep Fransızca vardır.
Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri kesin zaferini ilan ettikten sonra yaygın dil İngilizce olacaktır. Yani Fransızca ile İngilizce yer değiştirecektir.
Aynen öyle ve madem ki zamanla başladık bu konuşmamıza, ben de şöyle diyeyim. An itibariyle diye bir şey var.
Hı hı.
Millet Facebook'tan falan da paylaşıyor. An itibariyle işte Beykoz, işte an itibariyle Üsküdar Üniversitesi gibi. An itibariyle galiba hem sosyal bilimlerde hem de fen bilimlerinde İngilizce bilim dili gibi neredeyse.
Evet.
Oldukça yaygın ve siz dünyayı takip etmek istiyorsanız bir, iki, hani dünyada bilimsel ne gelişmeler oluyor onu takip etmek istiyorsanız birinci olarak, ikinci olarak da kendiniz bir şey söylüyorsanız alana, bir görüşünüzü, bir şeyinizi kabul ettirmek istiyorsanız İngilizce bunu ifade etmek veya anlamak durumundasınız.
Evet. Tabii.
Bunda hiçbirimizin şeyi yok, hiçbir itirazım yok.
Tatmin, doğru.
Ancak benim itirazım olan nokta şurası hocam. Benim bir türlü aklımın almadığı. Ya Türkler Türklere İngilizce konuşuyorlar. Şimdi kolejlerin şeyleri de veya bir takım okulların eğitim sistemleri de tartışılır. Oktay Sinanoğlu vardı, rahmetli oldu.
Hı hı hı.
Bu Türkçe ile ilgili çok güzel yazıları vardır.
Bir insanın bilimle ilgili fen bilimleri ve sosyal bilimlerin temel kavramlarını ancak kendi ana dilinden öğrenebileceğini ve bunu böyle tamam kulağa hoş geliyor veya kulak alışkanlığı oluyor, ezberliyor bir takım şeyleri ama derinlemesine felsefesini yapacak şekilde bir şey öğrenemeyeceğini iddia ederdi hoca ki ben de ona katılıyorum. Şimdi bir İngilizce eğitimini verdirecekseniz eğer birilerine ana dili İngilizce olan birisinden belki alabilir. Ama Türklerin Türklere böyle ezberci bir takım klişe cümle kalıplarını kullanarak temel kavramları İngilizce öğretemeyeceği kanaatindeyim ben.
Doğru, doğru.
Ama bilmiyorum, bu konu oldukça da derin bir konu. Belki devam edebiliriz sonra.
Evet ama bir de öğretemiyoruz zaten. Ben biraz bu İngilizce meselesini de şeye benzetiyorum. Bizim inkılap tarihi derslerinde ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede görür. Ama sonra mezun olduktan sonra bakarsın Mondros Mütarekesi'nin tarihi nedir dersin, bilmez. İngilizce ona benzetiyorum. İlkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede görür. Sultanahmet'te turistle karşılaştığı zaman sokağı tarif edemez. Bu konuda çok derin problemlerimiz var. İnşallah tekrar konu konuyu açtıkça belki bu konu üzerinde hala söyleyeceklerimiz olabilir.
Evet.
Sevgili seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. İnşallah yeni yılın ilk programında ki bizim 3. programımız olacak, buluşmak üzere. Sağlık, güzellik ve mutluluk hep sizinle olsun. Allah'a ısmarladık.
Ben de yeni yılınızı kutluyorum. Mutlu yıllar diliyorum.